Ömer Atmaca ve timi transferin peşinde. Onlar gelene kadar biz karargaha girmiş olacağız. Yapacağınız iş çok basit. İçeri gireceksiniz. Bütün bilgileri alacaksınız. Şimdi senin kafanda bir soru işareti oluştu. Biz bu bilgileri aldıktan sonra ne yapacağız diye. Yanlış mıyım Bremen? Yerle bir edeceksiniz. Başlarına yıkacaksınız. Taş, taş üstünde kalmayacak. Hadi göreyim sizi aslanlarım.
Beklediğimden uzun sürdü bu iş operatör. Şoförlerin profilleri çıktı mı?
Henüz bir sonuç alamadım.
Uzun sürmedi mi?
Yani şimdiye kadar çoktan çıkmış olması gerekirdi ama sanki özellikle saklıyor gibiler adamları.
Sende bir şey var mı Uzay?
Ben de yabancı kaynakları tarıyorum. Henüz bir şey yok.
Birader belki kaydı yoktur adamların.
Geniş bir tarama bu Korkut. Hastane, okul, resmi kurum. İlla bir yere girmişlerdir değil mi? Özellikle saklıyorlar sanki.
Bu arkadakilerden biri bu kambur olmasın?
Şoförleri bile bu kadar iyi gizlediklerine göre üst düzey birileri olduğu kesin.
Olabilir. Biraz daha bekleyelim.
Temas olmazsa müdahale edeceğiz.
Herkes hazır olsun.
Neredesin sen? Arıyorum, ulaşamıyorum. Kes sesini. Plan değişti. Tamam.
Oo, niye beklediğimiz belli oldu. Sana en çok yakışan takımını giymişsin.
Ee, bu görüşme benim için çok önemli. Ekstra özen göstermek istedim.
Sana sevdiğin sandviçlerden yaptım beklerken. Belki çıkmadan atıştırmak istersin.
Cihangir'im de çok severdi bu sandviçlerini. Hep isterdi senden. Kızım, biz onun yokluğuna nasıl alışacağız ya?
Annemin yokluğuna nasıl alıştıysak öyle. Birbirimize sarılarak.
Benim senden başka kimsem yok artık. Tek dayanağım sensin.
Ben senin yanındayım. Her ne olursa olsun.
Kızım belki yeri sırası değil ama bu direktörlük konusunda da benim yanımda durursan çok sevinirim. Benim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsun. Yani şansımı denemek zorundayım. Belki bu şekilde tekrardan tutunabilirim hayata.
Peki Çetin Bey. Madem siz bu kadar istiyorsunuz.
Sağ ol canım kızım benim. Sağ ol bir tanem.
Ama bak, ben seçilmek için bir şey yapamam. Ama eğer bu görevi sana verirlerse en büyük destekçim benim.
Al. Doğrusu da bu zaten. Öyle olması lazım.
Çıkalım mı?
Sen bakanlığa geçti oradan. Ben toplantıdan çıkar çıkmaz sana uğrar bilgilendiririm.
Haklısın babacığım. Benim de zaten bakanlığa gitmem lazım. Muhakkak ara beni, bilgilendir. Merakta bırakma.
Tamam kızım. Tamam. Sağ ol.